Hadi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Et-Tac el-Cami'u lil Usul'den Kitabül Cihat ve Gazevat'a devam ediyoruz. Şu anda Gazvetu Benin Nadiri ve Kureyzate. Yani Nadir oğulları ve Kureyze oğullarına geldik. Savaşa geldik. Hayber Savaşı, Medine'den sürülmeleri vesaire vesaire. Bunlar yani.
Başından itibaren değil mi hocam? Benin Nadir hadisleri tamam.
Evet, evet, evet. An Ayşe radıyallahu anha kalet. Şöyle buyurmuş. Usibe Sa'dun yevmel handaki. Sa'd Hazretleri e, Hendek Harbi'nde yara almış. Ramahu raculun min Kureyş'in yukalu lehu lehu ibnül Arikati. Yani adına İbnül Arika denilen Kureyş'ten bir adam ok atmış. Ramahu fil ekhali. Hmm. İsmi Habban'mış. Enteresan.
Hocam bir damarmış. Ekhal.
Damarmış bu, evet. Ekhal dediği yani tam böyle burada, tam böyle burada ortadaki bir damarmış ekhal.
Fi vasati zira'i. Bunun ortasında.
Yani bunu nereden bileceksin izah olmasa yani.
Evet.
Ekhale tam yani kolundaki iç damara atmış. Fedarabe aleyhi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem haymeten fil mescidi. Allah Allah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de Hazreti Sa'de mescitte bir çadır kurmuş. Ya'uduhu min an karib, min karibin. Yakınında olduğu için onu ziyaret ediyormuş. Felemma raca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem minel handek. Hendek'ten dönüp de Medine'ye girince vada'a silaha fehtesele. Silahı çıkarmış ve gusül yapmış. Ve etâhu Cibrilu. Cebrail aleyhisselam gelmiş. Ve huve yanfudu ra'sehu minel gubari. Allah Allah. Hmm. Ve huve dediği şey Cibril. Öyle mi? Yoksa Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Enteresan.
Herhalde Efendimiz değil mi hocam?
Yani başındaki tozu silkeliyormuş. Tabi Cibril.
Cibril. Evet.
Fekale vadate silaha, silahı bıraktın mı? Vallahi ma vadana. Bırakmadım. Uhruç ileyhim. Çık git onlara. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fe eyne, nereye? Ha, daha yani silahı terk etmeden hücum et bu adamlara. Fe eşara ila Beni Kuraydate. Onun için beni tenkit ediyorlar. Yani ben Nadir oğulları demişim, efendim Kureyza'dır diyor. Halbuki ikisine de aynı şey olmuş yani. Beni Kureyze'yi işaret etmiş Hazreti Cibril. Fekatelehum Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimiz de onlarla savaşmış. On küsur gün önce muhasara etmiş, sonra da savaşmış. Yani onlar Hendek Harbi'ni fırsat bilerek hainlik etmişler. Yani ahitlerinde durmamışlar.
Şey neydi hocam?
Hı?
Guber.
Hı?
Guber.
Gubar toz demek. Hı.
Fenezelu ala he?
Orayı şimdi nasıl e, tercüme yani ve huve yankudu ra'sehu hinel gubari tam orası anlaşılmadı hocam.
Tamam. Yani başından bu peygamberimize yönelik herhalde. Cebrail aleyhisselam gelmiş. Peygamberimiz başındaki tozları silkeliyor. Hmm. Ama diyor ki silahı mı bıraktın diyor Hazreti Cibril. O da diyor hayır bırakmadık. O zaman çık diyor. Daha silahını bırakmadan çık dışarıya. Ee, yani sahabelerin yanına. Resulullah nereye? Diyor Beni Kureyza'ya gidin. Çünkü onlar ihanet ettiler. Fekatelehum Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Onlarla savaştı. Fenezelu ala hükmü Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimizin hükmüne kabul etmişler. Feradde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el hükme fîhim ila sa'din. O da karar vermeyi sade bırakmış. Hani onu yaralamışlar ya. Kale fe inni ahkumu fihim en tuktelel mukatiletu. O saatte diyor ki ben karar veriyorum. Eli silah tutan savaşabilenler öldürülsün. Ve en tusbe zürriyetu ve nisa'u ve tukseme emvaluhum. Yani nesilleri ve hanımları e, esir alınsın. Malları da ne yapılsın? Taksim edilsin. Hazreti Sa'd böyle karar vermiş. Ve öyle olmuş. Bakalım daha ayrıntılar gelecek. An İbni Ömer radıyallahu anhu kâle, anhuma kâle. Kâle Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yevmel ahzab. Yani Hendek Harbi günü, Ahzab Harbi günü Peygamberimiz buyurmuş. La yusalliyenne ahadun el asra illa fi Beni Kureyzata. Bugün ikindi namazını kimse kılmasın. Kureyza oğullarına gideceğiz. Orada kılacağız. Feedreke ba'duhumul asra fi't-tariq fekale ba'duhum. Hatta bazıları ikindi namazı yoldayken geldi. Demişler ki la nusalli hatta netiha. Kureyza'ya gelinceye kadar tamam Peygamberimizin yasağına uyarak. Ve kale ba'duhum, bazıları da demiş bel nusalli lem yurat minna zalike. Hayır hayır kılalım. Bu kastedilmedi. Yani mühim olan Kureyza'ya acele gitmektir kasıt. Yoksa öteki değil. Fezükire zâlike linnebi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimize anlatıldı bu ihtilaf. Felem yuannif vahiden minhum. Her iki grubu da azarlamadı Peygamberimiz. Yani ikisi de güzel yapmış yani.
Hanefi mezhebi birinci grubun e, manasını kastetti değil mi?
Evet, aynen öyle. Ve anhu kâle, yine Abdullah İbni Ömer. Harabetin nadiru ve kureyzatu. Yani hem Nadiroğulları elhamdülillah. Ya yani beni doğru çıkardı yani. Yani millet bana işte bu Kureyzoğullarıdır. Ulan insanlar, ulan Akgündüz kaynak olmadan yazmaz. Yani Ermeni soykırımı ile alakalı bir makale yazdım. Tenkit ediyor işte hocam Nadiroğulları değil de Kureyza değil. Harabetin Nadiru ve Kureyzetu. Yani hem Nadiroğulları hem Kureyzoğulları savaş yaptı. Feeclâ benin Nadir. Nadiroğullarını sürgün etti.
Sure-i Haşr'in başındaki dört beş ayet bununla alakalı.
Birbirleriyle mi savaştılar hocam?
Hayır ya, Müslümanlarla savaştılar. Gözünü seveyim. Harabetin nadiru ve kurayzatu. Her ikisi de Müslümanlarla harbetti demek. Ama Nadir oğullarını sürgün etti. Bu önemli. Menkul mallarınızı alıp defolup gidin demiş. Her şeylerine el koymuş. Ve akarre Kurayzata. Zaten tehcirin meşruiyetinin kaynağı bu. Tabi okumuyorsunuz. Okuyun benim Türkçe makalemi. Önemli bir yazı yazdım ben. Kureyza kabul etmiş. Ve menne aleyhim. Onlara e, tazminat, fidye yüklemiş. Hatta harabet Kureyzatu. Sonra Kureyze de tekrar bu sefer ikinci defa sözlerini tutmayıp savaşmışlar. Fekatele ricalehum ve kaseme nisahum ve evladehum ve emvalehum beynel muslimin. Yani bu sefer eli silah tutan erkeklerini öldürmüş, kadınlarını, çocuklarını, mallarını Müslümanlar arasında taksim etmiş. İlla ba'dahum, bir kısmı lahiku bin nebi sallallahu aleyhi ve sellem, peygamberimize katılmışlar. Feemmenehum ve eslemu. Eman vermiş ve Müslüman olmuşlar. Ve ecla yehudel medinete medineti kullehum. Beni Kaynuka, Beni Kaynuka Medine, Medine Yahudilerin hepsini sürgün etmiş. Ve hum bunlar Kaynuka kabilesi Rahtu Abdullah İbni Selam. Onun ekibiymiş, onun taraftarları. Ve Yahude Beni Harise, Harise oğullarının Yahudileri ve kulle Yahudil Medine. Bütün Medine Yahudileri hepsini sürgün etmiş Peygamberimiz. Ondan sonra da Hayber Harbi olacak. Orada birikmişler. Oldu mu?
Kureyza'da sürgün edildi mi hocam?
Tabi onlardan da yani hayır, Kureyza'da işte bu. Yani anlatıyor ya hepsi öldürülmüş hmm. sadece vesaire o şekilde. Sürgün bana göre Nadiroğulları ve Kaynuka denilen kabile ve diğerleri. İşte sen de okuyorsun ya.
Son kısmı da
Ha öyle. An Ebi Said'in radıyallahu anhu kâle buyuruyor ki lemma nezelet Benu Kureyzete ala hükmü Sa'd ibn Muad'in, bak yani Kureyze oğulları Sa'd ibn Muaz'mış bak o dediğimiz Sa'd. Onun kararına uyunca ersele ileyhi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz onu gönder, ona göndermiş ve kâne kariben minhu, yakınmış. Feceale himarin, bir eşekle gelmiş. Felemma dena kâle e, sallallahu aleyhi ve sellem, yaklaşınca kendisine demiş ki Resulullah kumu ila seyyidüküm, efendinize ayağa kalkın. Fecae gelmiş. Fecelese ila Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem fekale lehu. Resulullah'ın yanına oturup demiş ki Resulullah inne haulâi nezelu ala hükmike. Bunlar senin kararına, hakemliğine veya hakimliğine Kabul ettiler. Kale fe inni ahkumu en tuktelel mukatilete. Bak ne karar verirsen ona kabul ettiler. Kureyza'ya böyle karar verilmiş yani. Allah Allah, Sa'd ibn Muaz. Yani eli silah tutanlar öldürülsün, böyle karar verdim. Ve en tusbe zürriyetu, ama nesilleri ve kadınları esir edilsin. Kale lekad hakemte fihim bi hukmil meliki. Krallar gibi karar verdim onlar hakkında diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Çok tatlı bir cümle bu ya. <laughs> Allah Allah. Biliyorsun o Sa'd ibn Muaz o Ahzab günü kendisine ok atılıp da e, kolundaki orta damardan vurulan.
Hmm, evet. Yaralanan.
Rumiye Sa'd ibn Muad'in yevmel Ahzab. Yani Hayber günü, Hayber değil ya, Hendek Harbi'nde Sa'd ibn Muaz okla vurulmuş. Fakata'u ekhalehu. Yani kolunun temel damarını kesmişler. Ev ebcelehu. Veya işte en o demek yani. Aynı mana. Fehasemehu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bin nari. Allah Allah. Peygamberimiz ateşle dağlamış. Tamam. Fentefekat yedu. Eli şişmiş. Feterakehu. Kendi haline bırakmış. Fenezefehu demu. Yeniden kan gelmiş. Fehasemehu uhra. Yeniden ateşle dağlamış. Fentefekat yeduhu. Eli tekrar şişmiş. Felemma ra'a zâlike kâle. Bunu görünce de buyurmuş. Allahümme la tuhric an nefsi hatta tukirre ayni min beni Kureyzata. Ya Rab canımı alma ta ki Kureyze oğullarıyla alakalı gözümü aydın kıl. Yani onlara bir ceza verelim. Festemseke irkuhu, damarını tutmuş. Fema katara katraten, bir damla dahi damlamamış artık. Hatta nezelu ala hükmihi, ta ki onun hükmüne razı oluncaya kadar. Ama Sa'd ibn Muaz da fehekeme, şöyle karar vermiş. En yuktele ricaluhum, yani eli tutan erkekler öldürülecek. Ve yustahya nisauhum, hanımlar esir edilecek. Yesta'inu bihinnel muslimun, Müslümanlar onlardan yardım alacaklar. Yani cariye olarak kullanacaklar. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem asabte hükmallahi fihim. Sen Allah'ın vereceği karara doğru olarak karar verdim onlar hakkında. Ve kânû erba'amiyetin, dört yüz kişiymiş. Vay vay, mukatiller bu. Vay vay vay. Bazıları altı yüz diyor ama herhalde çocuklar vesaireyle. Felemmâ feraga min katlihim, Allah Allah. Öldürmeyi bitirince onları gebertmeyi, infeteka irkuhu femâte, Allah Allah. Yeniden damarı patlamış ve vefat etmiş. Mardiyen anhu rahimehullah teala. Allah ondan razı olarak. Sa'd ibn Muaz bu.
Cezakumullahu hayran ketira ve allemenallahu ilmen nafi'a. Hayber'e geldik. Vallahi her gazayı, böyle büyük gazaları fazla şey yapmayacağız ya. Değil mi? Ne kadar tatlı değil mi mevzular? Ya.